Petrol Ofisi Maxima Türkiye Ralli Şampiyonası'nda sezonun ikinci rallisi olan Ege Rallisi, Marmaris'in büyüleyici etaplarında tamamlandı. G P Garage My Team'in yıldızları Ümit Can Özdemir ve Kutay Ertuğrul, zorlu etapların üstesinden gelerek zaferin sahibi oldular. Ali Türkkan ve Burak Erdener ikilisi, karşılaştıkları aksiliklere rağmen mücadeleden vazgeçmeyerek ikinciliği elde etti. Podyumu tamamlayan isimler Atış Motorspor'dan Burak Çukurova ve Burak Akçay oldu. Master Sürücüler Birinciliği G P Garage, My Team'den Uğur Soylu ve Şener Güray'a giderken, Genç Sürücüler Birinciliğini Parkur Racing adına yarışan Kerem Kazaz kazandı. Türkiye Ralli Şampiyonası'nda heyecan, Ege'nin bir başka incisi olan Bodrum'a taşınıyor. yirmi altı ile yirmi sekiz Nisan tarihlerinde Karya Otomobil Spor Kulübü tarafından düzenlenecek olan Ralli Bodrum ile devam edecek.